Suudi Arabistan'da yapılacak Süper Kupa maçı iptal edildi dün. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Takımlarımız haklı tabii, yani Atatürk'ü İstiklal Marşımızı okunması lazımlar.
<laughs> Peki sizce şimdi federasyon başkanının istifası isteniyor. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Neden isteniyor?
O sorumlu tutuluyor pazarlığa oturduğu için.
Evet. İstifa etsin o zaman.
Merhaba.
Merhabalar.
Suudi Arabistan'da oynanacak Süper Kupa maçı iptal edildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet, bu müsabakanın iptal edilmesi, bu konu devlet büyüklerimizin bileceği, onların karar verebileceği bir konuydu. Türkiye Futbol Federasyonu, Galatasaray Spor Kulübü, ben de kendim koyu Galatasaraylı olarak şöyle söyleyeyim, Fenerbahçe Kulübü, Galatasaray Sportif AŞ Kulübü ve Türkiye Futbol Federasyonu gerekli açıklamaları yaptı. Buna mütakiben maç iptal edildi. Gönül ister ki müsabakanın Türkiye'mizde veya gurbetçilerimizin daha yoğun olduğu bir şehrimizde oynanması taraftarıyım ben.
Suudi Arabistan'da yapılacak Süper Kupa maçı iptal edildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Biz Arapları çok seviyoruz. Arap halkını çok sevdiğimiz için şu anda Suriyeli vatandaşımız var. Afganistan vatandaşı, bütün ırklardan hepimiz var. Ama Türkiye'yi kabul etmiyorlar hiçbir şekilde. Biz Müslüman bir ülke olduğumuz halde Atatürk'ü kabul etmeyen Türkiye'yi kabul etmez. Arapları biz sevdiğimiz halde neden bize böyle davrandıklarını merak ediyorum. Aslında bu savaş başlangıcıdır yani. Başka bir açıklaması yok bunun.
Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi'nin istifası isteniyor. Kamuoyu birazcık bu konuda sinirlendi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence haklılar. İstifa etmesi gerekiyor bence de. Gerekli olan durum bu yani. Başka istifadan başka bir şey kaldırılmaz.
Suudi Arabistan'da yapılacak Süper Kupa maçı iptal edildi. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ülkemizin aslında diğer ülkelerde bir şey yapılması güzel bir şey. Çünkü takımlarımız bu sayede daha iyi biliniyor, daha iyi sponsorlar bulabiliriz. Ama Suudi Arabistan'da yaşanan olay milli bir olaydır. İptal edilmesi çok doğru bir karardı. Ben destekliyorum.
Peki Mehmet Büyükekşi'nin istifası gündemde şu an. Sizce istifa etmeli mi?
Bence etmeli çünkü protokol işlerini tabii ki TFF hazırlar. Bunun ne takımlarla ne de devletle bir alakası var. Protokol işlerinde eğer bunu kabul etmediyse, kabul ettiğini gösterdiyse, kabul etmediğini gösteren hareketler varsa kesinlikle iptal etmeli. Yani istifa etmeli.